Aşkın tanımı bireyden bireye farklılık gösterse de bireylerin üzerinde yaşanan hoş duygu olarak tanımlayabiliriz. Bir tutkudur belki de. Aşkı yaşayan bireyler karmaşık bir yapının içerisine girebilir ama bu karmaşık yapının içerisinde kendisini oldukça iyi hisseder. Birisine tutkuyla bağlanmak, onu sürekli görmek, onunla vakit geçirmeye çalışmak, sürekli olarak birlikte bir şeyler yapma isteğinde bulunmak aşkın kimyasında mevcuttur. Peki sizce biz gerçekten aşkı mı seviyoruz yoksa aşkın bizim üzerimizde yaşattığı duygulara mı bağımlıyız? Kumar, alkol, oyun bağımlılığının temelinde kişinin kendisini kontrol edememesi yatar. Aynı şekilde aşkı da böyle düşünebiliriz. Aslında aşk bağımlılığında, yani aşkın o bize getirdiği olumlu duygulardaki o bağımlılıkta kişinin ilişki içerisinde bulunduğu insana karşı duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını aslında sağlıklı yönetememesi yatmaktadır. Eğer bir kişi ilişkiye zarar gelmemesi adı altında olduğu gibi olmaktan vazgeçiyorsa, tüm hayatını, tüm planlarını, tüm işlerini karşıdaki insana göre planlıyorsa, onsuz bir hayat asla düşünemiyorsa ve bu gibi ihtimaller doğduğunda çok aşırı tepki veriyorsa burada bağımlılık süreci başlamış olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde birey sürekli olarak dikkatini karşı tarafa verdiği için aslında böyle bir durumun başladığını hissedemez bile. Özellikle bu bireylerde karşıdaki kişiyi hayatının merkezine yerleştirme durumu söz konusudur. Bireyler partnerlerini o kadar hayatın merkezine yerleştirirler ki kendi hobilerinden, kendi arkadaşlarından, kendi işlerinden büyük bir fedakarlık yaparlar. Aynı şekilde bu zamanla artan karşı tarafı olan ilgi ve istek bir döngü halini alır ve kişi bu girdabın içinden bir türlü çıkamamaya başlar. En kötüsü de şudur ki kişi bunun farkında değildir. Bu bireylerdeki genel anlamdaki en temel mantık karşı tarafı kaybetme korkusudur. Karşı taraftaki partner bireyle ilgilenmeyebilir ya da onunla vakit geçirmek istemiyor olabilir. Bazen tersi edebilir de. Ama özellikle aşkta bağımlılık yaşayan insanlar bu durumlara rağmen yine ilişkiyi sürdürme eğilimindedirler. Aynı şekilde aslında burada bir kendini gerçekleştiren kehanet de yaşanmaktadır. Karşı taraftan aşırı bir ilgi gören partner sürekli olarak bu ilgiyle birlikte artık bunalmaya başlar ve karşıdaki gibi hissetmediğini düşününce de, karşı tarafın ilgi ve alakasının çok olduğunu düşününce de karşı tarafa yetemediğini ve bundan dolayı kendisini aslında kötü hissettiğini fark eder. Ve aslında burada dediğim gibi bir kendini gerçekleştiren kehanet olur ve bu bunaltı ve karşı tarafın sevgisi ve ilgisine rağmen yaşanan biraz daha az eksik sevgi duygusu bu sefer ilişkileri sonlandırmaya kadar gidebilir.
Aslında sağlıklı aşkta kişi kendi kendine de yetebilmeyi bilir. Kendi kendine mutlu olabilmeyi, hobileriyle uğraşabilmeyi, arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi gerçek anlamda bilir ve bundan zevk alır. Ama özellikle biraz daha aşka bağımlı olan insanlarda ya da bağımlı bir kişilik olarak kendisini ifade eden insanlarda kendi duygu, düşünce ve davranışlarından daha çok önemli olan ilişkidir. İlişki bitmesin de ne olursa olsun. Aşk kavramını nörobiyolojik açıdan incelediğimizde aşk durumu söz konusu olduğunda beynin haz ve ödül merkezleri çalışmaya başlar. Hatta sadece aşk yaşadığımızda değil, aşk konusu olduğunda bile, bir insana aşık olacağımızı hissettiğimizde bile beynin ödül ve haz merkezi çalışmaya başlar. İşte bundan dolayı belki de aşkta bir bağımlılık söz konusu olabilir. O zaman biz aşık olduğumuzu hissettiğimizde ya da aşkı yaşadığımızda aslında vücudumuz biyolojik olarak bizi olumlu anlamda hissettiren hormonları çokça salgılamaya başlıyor. O zaman burada şöyle bir durum ortaya çıkmaktadır. Aslında biz aşka ya da sevgiye tabii ki değer veriyoruz ama karşıdaki kişiye daha çok değer veriyoruz. Fakat aşkın yaşattığı duyguları, bu hormonları belki de yaşamaya daha çok bağımlıyız. O zaman aşk durumu söz konusu olduğunda vücudumuzun bu yaşattığı bize olumlu değişiklikler, dopamin gibi hormonların bizi mutlu etmesi burada da farklı bir kavramı ortaya çıkarmaktadır. Özellikle sağlıklı ilişkilerde zaten herhangi bir problem söz konusu değil. Ama aşka bağımlı kişilerde sürekli olarak karşı tarafı mutlu etme çabası olan kişilerde bu olumlu duyguları kaybetmemek için, kendisini kötü hissetmemek için, karşı taraf kendisine kızsa da, karşı taraf kendisini önemsemese de geçmişin hatırına ve bu yaşanan duyguları karşı taraftan tekrar alabilme adı altında ilişkiyi sürdürme eğiliminde olurlar. Hatta şu sözleri çok duyarız. Beni hiç umursamıyor, beni hiç önemsemiyor, benimle gerçekten vakit geçirmiyor. Hatta bazen bana karşı oldukça kırıcı olabiliyor. Fakat ben yine de onu bırakamıyorum. Aslında burada siz karşıdaki kişiye bağlı değilsiniz. Siz hazza bağımlısınız ve geçmişte yaşadığınız bu olumlu duyguları bırakmak istemiyorsunuz ve tekrar olabilir düşüncesiyle yeniden yaşamak istiyorsunuz. Özellikle ben bu videoda aşktaki o bağımlılık kavramına vurgu yapmak istedim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere.